Herkese selam, ben sahinchez, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda rekabetçi kazandıracak taktikler serisine devam ediyorum. Geçtiğimiz hafta paylaştığım Dust 2 rekabetçi kazandıracak taktikler videosu oldukça ilgi gördüğü ve yorumlarda da diğer haritaları yapmamı istediğiniz için Dust 2'den sonra en çok oynanan harita olan Mirage için bir video yapmak istedim. Bu videoda sizlere Mirage'de rekabetçi maç kazanmanızı sağlayacak 20 tane taktik göstermeye çalışacağım. Hazırsanız hızlıca videoya geçelim ve ben de sizlere rekabetçi kazanmanızı, Mirage'de rekabetçi kazanmanızı sağlayacak 20 tane taktik, trik diyeceğimiz birkaç şey göstereceğim. Kanalıma hala abone değilsen kanalıma abone olmak sana Mirage'de kesinlikle maç kazandıracaktır.